Merhaba Havas Müdavimleri ve Kozmik Yüzük kanal takipçileri. Burada tam olarak gösteriyorum belki Arapçasını, Latince harflerini. Arapça harfleri de yazdım. Oradan Arapça harfleri ve toprak unsuru vefki çok önemlidir. Bereket için özellikle kullanılan İmam Gazali tılsımlarından bir tanesidir. Şöyle diyelim, üçlü vefkte gördüğünüz gibi miftah dediğimiz başlangıç, yani bir yazılıyor. Biz bunu Arapça buraya bir yazdık. Gördüğünüz gibi aynı şekilde bu harfte başladık. Gösterecek olursak şurası bir. Birden başladık. İki hane atladık, sağa doğru iki yaptık toprak unsuru. Yine saat yönünün tersine doğru gidiyoruz. Bir, iki hane atladık, üç yazdık. Tabi buralarda yer kalmadığı için iki hane atladık. Bir hanenin üstüne atlıyoruz. dört. Çaprazlamasına gideceğiz bunda. En yakın çapraz aşağısıdır ya yukarısıdır. Saat yönünün tersine gittik. O zaman yukarıdan aşağı yazacağız. Toprak unsurunda. dört çaprazlama beş, altı. Bunu daha açık bir şekilde bir önceki videomda genelleme anlatmıştım ama burada daha açık şekilde anlatma gereği duydum. Toprak unsuru özellikle en çok kullanılan vefklerden bir tanesidir İmam Gazali'nin. sekiz çaprazımız dört, beş, altı gittikten sonra tekrar buradaki boşhaneye geliyoruz. Çünkü bu tarafa doğru böyle gelip böyle, yani saat yönü bu tarafta, saat yönünün tersinde yine sekiz boşluklar dolduruyoruz. sekizden sonra dokuza geldik ve vefki bitirdik. Şimdi burada da Arapça bir, aynı şekilde iki hane atlamış. iki, iki hane atladık. üç, üçün üzeri dört, beş, altı, aynı şekilde yaptığımız gibi yedi, sekiz boşluklar doldurduk. dokuz. Bu şekilde vefkimizi tamamladık. Toprak unsuru vefki neden önemli dedik. Onu da hemen sizlere anlatayım. Yani vefk, burada vefkte önemli olan anahtar. Yani başlangıç bir. Anahtar veya başlangıç olup üçlü vefkin birinci hanesi. Muğlak son hane olup üçlü vefkin dokuzuncu hanesidir. Yani dokuzuncu hanesini yazmış üçlü vefkte. Muğlak son harf. Adil ve miftah ile muğlak hanelerinin toplamıdır.
Yani ondur. Miftah ile son, başlangıç ve sonun toplamı on. Buna adil veriyoruz. Başlangıç ve sonun toplamı ve bir dılı veya satırın toplamı adıdır. Yani satır veya dılının toplamı adadı, adedi vefktir ve bunun adedi toplamı yedi, onda on beş, dokuz, on beş. Dılıdan topluyoruz on üç, on dört, on beş. Ne oldu? Adem isminin, Hazreti Adem'in yani isminin, Adem isminin on beş değeri, ebced değeri çıktı. Yani vefkin temeli Hazreti Adem isminden geliyor. İmam Gazali vefki bu şekilde tamamlamış oluyor. Mesahe dediğimiz bir vefkte bulunan bütün dılların ve satırların toplam adedi. Üçlü vefkin mesahesi on beş çarpı üç. Dılların ve satırların toplamı, bütün dılların ve satırların dılı ve satır. Bunların hepsinin, bütün dılların ve satırların toplamı değeri yani on beş ile üçü çarptığımızda kırk beş çıkıyor. Ve burada zabıt bir dılı ve bütün vefklerin toplamı, vefkin sağlamasını yapıyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi sağlaması yapıyoruz. Vefk doğru mu diyoruz yani. Zabıt bir dılı ve bütün vefkin toplamıdır. Zabit. Üçlü vefkte zabit yani bütün vefkin toplamı. Yani sağdan sola on beş on beş kırk beş on beş on beş bütün vefklerin toplamı, çaprazlama toplamı on beş on beş on beş on beş şöyle yazalım. on beş on beş on beş on beş topla kırk beş. Şuradan da çarpmamız toplam kırk beş artı on beş altmış değerini veriyor. Gaye ise zabit ve adedin iki mislidir. Yani üç vefkte zabit altmış artı altmış yüz yirmidir. Asıl gayenin muğlak ve kutup adedi çarpımı çıkan adedidir. yüz yirmi çarpı dokuz yani yüz seksendir. Tüm vefklerde asıl gayeye hüküm eder. Asıl gayeye hükmeder. Her vefkin gayesinin vefkin diğer hanelerine hükmeder. Üçlü vefkin dört anasına göre tanzim edilmiş şekilleri vardır. Yapacağın e, amel ateşe bağlı ise üçlü vefkin ateş unsuru şeklini, toprağa bağlı ise toprak unsuru şeklini, havaya bağlı ise hava unsuru şeklini yapacağın amel suya bağlı ise su unsuru şeklini tanzim edersin. Üçlü vefkin aslı ve temeli topraktır. Yani o yüzden toprak vefki sizlere göstermek istedim. Burada Ve toprak unsurunu vefkini daha da açmak istiyorum. Bu vefkin bir de ayet-i kerimesi vardır. Yani buraya yazdım Arapça. Biz besmele ile, hurufu mutakka dediğimiz besmele ile mutlaka başlayacağız. Ki vefkin bu Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diye başlıyoruz. Rahmani bir vefk olması için esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın ismine başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim mutlaka vefklere yazmamız gereken şartlardan bir tanesidir. Ondan sonra salavat veya bunun akabinde bir ayet. Yani bu ayette minha halaknakum ve fiha nu'idukum ve minha nuhricukum taratan taratan ve uhra. Ve burada e, vefkin asıl şifresi dediğimiz şifre vardır. Yani harfler. Bu harfler biraz şifredir mesela. Sonuna yazıyoruz. B, Vav, Y, Nun, S, e, Sat, T, Dat, T, Dat. B, Vav, Y, Nun, Sat, T, Dat. Anahtarını yazdık. Burası şu kısım, şu kısım yani şöyle gösterirsem tam aldık. Şöyle işaretleyeyim. Şu vefkin anahtarı, yani bu, bu, bu anahtar olmadan bu vefk çalışmıyor. Bu da ayrı bir konu. Bu anahtar olmadan bu vefk çalışmıyor. Çalışsa da enerjisi düşük oluyor yani. Bu vefk yani bir kere siz bunu taşıdığınızda sürekli dönüyor. Sürekli dönüyor. Çalışan bir sistem. Pozitif olarak sürekli dönüyor. Üzerinizde taşıdığınızda. Toprak vefki bir de şöyle. Toprağa gömerseniz de çok etkili oluyor. Daha da etkili oluyor yani. Bu vefk sizin adınıza yazıldı. Peki sizin adınıza yazılması için nasıl olacak? Yani nasıl size özel olacak bu vefk? Bir yöntemle anne adı ve kendi adınızın ebced değeri toplamını vefkin üst kısmına eklersiniz. Ee, yani Arapça rakam olarak üst kısmına ekledik diyelim ki. Anne de ve kendi adınızı ebced değerini bulup üst kısma vefkin üstüne ekledik. Ve vefkin dört tarafına koruma adınıza Cebrail, saat yönünün tersinde Mikail, İsrafil ve Azrail olarak yazıp yazmanız da enerji yükseltecektir. Bu vefki koruyacaktır. O da ayrı bir korumadır vefk için. Yani burada vefkleri bayağı bir anlattık. Lakin vefklerin burada toprak vefki genelde ne için yapılır?
Toprak vefki berekettir toprak. Toprak anaçtır, üretki, üretkenliktir. Yani değişkenliktir. Yaratmaktır, yarat, yaratmak yani bir şeyler bulmak, akletmek, nakletmek işleri için. Hacetleriniz var ise ve bu konuda özellikle bereket konusunda bir hacetiniz var ise, bir şeylerin olmasını istiyorsanız, ise parasal yönde bir gelişme sağlamak istiyorsanız, iş yerinde bereket istiyorsanız bunu üzerinizde taşımanız veya toprağa gömmeniz son derece etkilidir. En doğrusunu Allah bilir. <clears throat> Evet, evet. Vefkimiz bu şekilde. Ama bilakis bu vefke, bu ayeti altına ekledikten sonra söylediğim ayeti, yani bu ayeti, isterseniz ayeti şöyle bir göstereyim. Buna göre de yazabilirsiniz. Bu ayeti yazdıktan sonra, dört büyük meleğin ismini yazdıktan sonra alt, en alt kısma şu şekilde İsmi Azam Hatemi, hurufu mutakkaya, zaten besmele ile yazdık besmele. Huruf mutakka ile, yani besmele ile Rahman ve Rahim olan, esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla deyip şöyle bir şey yaparsak, yani İsmi Azam Hatemi, hayır sicili. Hayır sicilini çizerken elinizi kaldırmadan besmeleyi çizeceksiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Yani şuradan başla şöyle bu yönde, yani tekrar gösteriyorum. Buradan başlayıp böyle bu yönde, bu yönde ve bu yönde. Ok işareti yönünde bunu çizeceksiniz, yoksa bu çalışmaz. Bu çok önemlidir vefk konusu. Bismillahirrahmanirrahim. Her dokunuşta Bismillahirrahmanirrahim diyeceksiniz. Yoksa vefk çalışmıyor. Bu çok önemli bir nokta. Daha sonra İsmi Azam hayır sicilinde mim harfi, mim harfini ekledik. Yani şu şekilde mim harfini ekledik. Burada mim harfinden sonra tabii ki İsmi Azam hayır sicilinde şöyle uzunlamasına, sanki burada da elinizi kaldırmayacaksınız. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle şöyle çizeceksiniz ve burada bunu bu şekilde tamamladınız. Ondan sonra buraya geçip elinizi kaldırınız. Bismillahirrahmanirrahim diyerek yine buraya uzunlaması uzunlamasına bir, iki, üç, dört. Yani burayı çizdik. Buraya sığdırmaya çalışacağız. İnşallah sadece, sadece. Şuradan da bir H harfi.
Yazdık. H harfini yazdık Arapça. Yine bunun sonuna, buraya sığmadı ama şuranın sonuna şöyle göstereyim. Elinizi kaldırmadan şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek yani buradaki hayır sicilini tamamlamış olacağız. Buraya sığmadı. Şuraya sığmadığı için buraya yazdım. Hayır sicili. Hurufu mutakka ile ismi azam hayır sicili hatemi yazılırsa, yani Fatiha suresinin yedi sırlı ismi, yedi sırlı harfi, ismi harfi buraya işlenirse, onda daha çok bu anahtarın yani e, açılımı bir neredeyse bir kitap olarak anlatılır. Yani bunun açılımı ve detaylarına girmek istemiyorum ama Fatiha'da sırlı yedi kelimedir. Bu kelimeler niye tekabül eder? Bu kelimeler neyin nesidir? Bu kelimeler nedir? Yani bu kelimeler açın mesela Kur'an'da Elif, Lam, Ra diye başlayan Bakara suresi. Elif, Lam, Mim, Ra. Bunlar birer şifredir. Yasin vel Kur'anil Hakim. Yasin birer şifredir. Yasin kelimesi. Yasin harfi. Ya ve Sin harfi biraz şifredir. Vel Kur'anil Hakim. Kur'an'ın hakimidir diyor Hazreti Allah. Yani onu açtığımızda öyle ki Kur'an'ın ayetlerin hepsine tekabül edebildiğini işaret ediyor. Ve Yasin harfini de e, kullanıldığı görülmektedir bir takım vefklerde. Ve bunların ayrıca bir melek davetleri vardır. Yani meleklerin şifresi, günün meleklerin şifresi vardır. Bunların saatleri, bu buhurları vardır. Hangi saatte hangi buhur yapacağımızı iyi bilmeliyiz. Perşembe günü ve Cuma'ya bağlayan birinci gece saat birde yapıyorsak Recabi gibi buhurlar çok etkilidir. Yani bunun örnekleri çoğaltılabilir. Daha çok bunların tablolarını daha sonraki derslerimizde paylaşacağız. Hani bunu hangi buhurla buhursak enerjisini artırabiliriz. O, hangi saatte hangi buhuru uygulamalıyız? İşte, işte o anne adı kendi adınızdan on iki. Anne adı toplamı kendi adınız. Yani on iki ebced değerinden on iki çıkartıp on ikiye bölümümüz kalan değerde sizin yıldıznamenizde hangi burca tekabül ediyorsa o burcun saatini ve hayır gününü, yani hayır gününü bulup o hayırlı bir saatte, müşteri saati olabilir, Jüpiter, Venüs saati, işte bunlar da e, olumlu pozitif açılarda. Gezegen hareketlerini, astrolojik gezegen hareketlerini takip ettiğimizde olumlu açılarda ise astrolojik gezegen hareketleri altmış derecelik açılar gibi olup olumlu açılarda ise gezegenler ve o saatte yapılması enerjiyi artıracaktır. Ama siz olumsuz bir saatte astrolojik gezegen hareketlerin kare açılarında Merkür Mars karesinde mesela işlemi yaparsanız o işlem enerjisi düşecek ve tutmayabilecektir. Bu yüzden astroloji bilmemizde vefk de önemli bir noktadır.
Söyleyebileceklerim bu kadardı. Bundan sonraki dersimizde Lafzayı Celal altmış altıya tekabül eden Allah Celle Celaluhu isminin ebcedlerinin su ve toprak, ateş, hava grubu vefklerini detaylı bir şekilde anlatacağım.